Cenab-ı Hak sağlık ve afiyet içerisinde bu güzel Ramazan-ı Şerif ayımızı,
Diyanet Sen'den Ramazan uyarısı. Diyanet Sen Kütahya Şube Sekreteri Hidayet Karahan, Ramazan'la ilgili yaptığı açıklamada, insanların her şeyden önemlisi, alemleri yaratan Yüce Rabbimize saygı, hürmet göstermesini istedi. Ramazan'da oruç tutmayan veya tutamayan insanlarımız, tutan insanlarımıza saygı göstermelidir diyen Diyanet Sen Şube Sekreteri Hidayet Karahan, oruç tutmayan ya da tutamayan insanlarımızı yeme içme ve giyimlerine dikkat etmeleri konusunda uyardı. Hidayet Karahan, insanın birbirine saygısı yoksa eğer, alemlerin yaratıcısı Yüce Rabbimize saygımız olmalıdır. Bu yüzden de Ramazan'da oruç tutmuyorsak, oruç tutanlara saygı göstermeliyiz. Giyim tarzımıza dikkat etmeliyiz. Aksi halde alemlerin yaratıcısı Yüce Rabbimize saygımız yok demektir dedi.
tabii özellikle malum oruç, özellikle de sıcak mevsime denk geldiği için insanlarımız bu konuda zorlanmaktadır. Çünkü hem zaman olarak uzun bir zaman aç kalmakta hem de sıcaklıklar olarak oldukça sıkıntı çekilmektedir. Tam böyle bir ortamda bir kişi içinden bir şey olmasa da karşısındaki insanın rahat rahat yiyip içtiğini görmesi, evet mazeretli olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, erkek ve bayanlarımız çok. Yolcu olabilir, efendim hasta olabilir, başka mazeretleri olabilir ama karşısındaki insanın da oruç tuttuğunu, onun da aç kaldığını düşünerek hiç olmazsa ona saygı, insana saygı babında bu yeme içmelerine dikkat etmelerinin gerektiğine inanıyoruz. Ayrıca gözlerimizle bu güzel ayda gözlerimizle bir ruhaniyet kazanıyor, ruhumuz gibi. Güzele bakmak, güzelliği görmek istiyor. O bakımdan giyim kuşam konusunda da malum sıcaklar dolayısıyla aşırı rahat bir ortama girebiliyoruz veya o şekil bir giyimi tercih edebiliyoruz. Ancak bunda da çok aşırıya gidip karşısındaki insanları rahatsız etmemeye özen gösterilmesini rica ediyoruz. Tabii bütün bunları söylerken biz bu ayın hürmetini, bu ayın kıymetini Cenab-ı Allah'a olan kulluk vazifemiz, kulluk borcumuzdan dolayı bu şekilde yapmaktayız. Bu kulluğumuzu ifa ederken yaptığımız her şeyin hesabına çekileceğimizi, her şeyden dolayı sorumlu olduğumuzu bilmek ve Cenab-ı Allah katında yaptığımız zerre kadar iyiliğin de, zerre kadar kötülüğün de karşılığının olduğuna inanan insanlarız. O bakımdan bizler Allah'ın emri olan bu güzel ibadetleri yerine getirirken yaşantımızda da yine Allah'a kul olmanın bilinciyle hareket etmeyi ve Cenab-ı Allah'ın razı olmayacağı işlerden uzak kalmayı özellikle dikkat etmeyi istirham ediyoruz.